Büyük bir saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Mardin'e defalarca gelmiştim. Sayısını şu an hatırlamıyorum bile. Ama bu bakanlığım döneminde bir bakan sıfatıyla ilk kez gelişim. Biraz gecikmiş bu ziyaret için siz Mardinli kardeşlerimden helallik istiyorum. Geç oldu ama şunu bilmenizi istiyorum. Bu kadim şehrin bizim gündemimizde her zaman ayrı bir yeri var. Bakanlığımız, kalkınma ajanslarımız ve GAP idaremizle birlikte Mardin'in gelişimini nasıl destekleyebiliriz diye gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Buraya fiziki olarak gelmemiş olsak da uzaktan da olsa sürekli biz Mardin'i takip ediyoruz. Oradan gelen heyetlerimizle görüşmelerimizi yapıyoruz ve arkadaşlarımız sahada birebir konuları takip ediyorlar. İşte bugün de ilk buluşmamızı bu çalışmaların ürünü olan önemli yatırımlar ve açılışlar eşliğinde yapmış oluyoruz. Toplantı sonrasında yürütücü kurumlarımızla proje sözleşmelerini imzalayacak ve uygulamalarımızı, yeni uygulamalarımızı başlatmış olacağız. Öğleden sonra da yine ajansımız desteğiyle restore edilen Dara Antik Kenti ören yerinin açılışını yapacağız. Her biri birbirinden önemli bu projeler ilimizin sanayicilerine, kadınlarına ve turizmine hizmet edecek, Mardin'in ekonomisine güç katacak. İnşallah bundan sonra da Mardin'in büyük potansiyeline odaklanarak sizlerle daha sık buluşmaya devam edeceğiz. Bugün zaten şehrimiz sanayisinin durumunu ve önümüzdeki dönem çalışmalarını istişare etmek için de bir fırsatımız olacak. Güçlü yönlerimizi, fırsatları ve varsa ihtiyaçları hep beraber değerlendireceğiz. Sizlerden alacağımız geri bildirimlerle de Mardin'in üretim, ihracat ve istihdamını arttıracak yeni çalışmalarımızı başlatacağız. Terör belasını bu topraklardan temizlemişken bir daha eski karanlık günlere dönülmesine biliyorsunuz asla fırsat vermeyeceğiz. Yatırımlarla bölgemizi hak ettiği refaha kavuşturacak, geri kalmışlığın terör örgütleri tarafından istismar edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Değerli misafirler, Takip etmişsinizdir. Çarşamba günü 2021 yılı ikinci çeyrek büyüme rakamları açıklandı. Ekonomimiz geçen yılın aynı dönemine kıyasla %21,7 büyüyerek rekor bir performansa imza attı. Bu büyümeyle ülkemiz OECD ülkeleri arasında en fazla büyüyen ikinci ülke konumuna geldi. Alt bileşenlere baktığımızda da asıl bizi sevindiren husus imalat sanayimizin %43,4'lük bir büyümeyle yine ekonomimizin itici gücü olduğunu ispat etmiş olması. Tabii bunu kabullenemeyenler alıştığımız gibi ülkemizin en köklü kurumlarından biri olan TÜİK'e hadsizce saldırmaya başladılar. Vay efendim, böyle bir büyüme olabilir miymiş? TÜİK'e güvenmiyorlarmış. Peki TÜİK'e güvenmeyen bu insanlar Avrupa Birliği ülkelerinin ya da Birleşik Krallığın büyüme rakamlarını gördüler mi? Onları kontrol ettiler mi? TÜİK'e karşı ön yargılarını oralardaki istatistik kurumları içinde taşıyorlar mı? Bir de şöyle bir garabetle aslında karşı karşıyayız. TÜİK işsizlikle ilgili yüksek bir rakam açıkladığında ona güveniyorlar. Çünkü rakam nispeten olumsuz olduğunda onu siyaseten kullanmak işlerine geliyor. Ama siyaseten onların hoşuna gitmeyen bir rakam açıklandığında bu sefer hemen ilgili kurumu eleştirmeye başlıyorlar. Tabii bu isimlere baksanız, bu zihniyete baksanız AK Parti döneminde Türkiye'de tek bir fabrikanın bile açılmadığını iddia ediyorlar. Biliyorsunuz son dönemde biz yeni kurulan fabrikalarımızın toplu açılışlarını yapıyoruz. Ve biz defalarca bu iddiayı sunanlara, yani Türkiye'de 19 yılda hiç fabrika açılmadı diyenleri OSB'lere davet ediyoruz. Ama tenezzül edip de gelmiyorlar. Gelsinler buradaki Mardin'deki OSB'yi ziyaret etsinler. Son dönemde burada yapılan yatırımları görsünler, fabrikaları görsünler. Ama Türkiye hamdolsun büyüyor. Muhalefet bunu görmek istemese de büyüme rakamlarımız bunu ispat etmiş oluyor. Şehirlerimizdeki OSB'lere gerçekten bir gitseler, yeni yatırımların nasıl hızlı bir şekilde devreye alındığını görseler, orada fabrikaları ziyaret etseler, çarkların nasıl umutla döndüğüne gerçekten şahit olabilecekler.
Ama biz bu zihniyete maalesef alıştık. Bu yüzden onların ne dediğine çok da bakmadan işimize odaklanarak çalışmaya devam ediyoruz. Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız sanayi ve teknoloji stratejimiz çerçevesinde atılımlarımıza devam ediyoruz. Peki Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı neler yapıyor derseniz OSB'ler, endüstri bölgeleri ve sanayi siteleriyle ülkemizin sanayi altyapısını güçlendiriyoruz. Teknoloji geliştirme bölgeleri, Ar-Ge ve tasarım merkezleriyle neredeyse sıfırdan inşa ettiğimiz Ar-Ge ekosistemimizi geliştiriyoruz. KOSGEB ve TÜBİTAK'la işletmelerimizin dijital dönüşümlerini destekliyoruz. Özel sektör yatırımlarını özendirmek üzere cazip teşvikler sağlıyoruz. Kurduğumuz kuluçka merkezleri ve oluşturduğumuz yatırım fonlarıyla yenilikçi girişimciliğe katkı sağlıyoruz. Ülkemizin teknolojik dönüşümü için gerekli insan kaynağını yetiştirmek üzere kapsamlı programlar uyguluyoruz. Kritik teknolojilerin yerli ve milli imkanlarla üretimini sağlayacak kapsamlı destek mekanizmaları kurguluyoruz. Bölgesel kalkınma programlarıyla illerimiz arasındaki gelişmişlik farklılıklarını azaltıyoruz. Tüm bunların yanında elektrikli ve otonom araçlar, uzay ve yapay zeka gibi alanlarda ülkemize çağ atlatacak vizyon projeleri de teker teker devreye alıyoruz. Sadece ana temalarını sıraladığımda bile uzayıp giden biraz önce saydığım listedeki politikaların birçoğu aslında ilk kez bizim hükümetlerimiz döneminde uygulanmaya başladı. Önceden var olanları da 2002 yılındaki durumlarıyla şimdiki durumlarını kıyasladığınızda arada ne kadar büyük uçurumlar olduğunu da çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ben bizleri eleştirenlere, bu muhalefet zihniyetine, üretimde, büyümede, ihracatta yaptığımız atılımları eleştirmeden önce buradaki gelişmelere bir göz atmalarını gerçekten tavsiye ediyorum. En azından veriye dayalı olarak bizi eleştirmeye çalışsınlar. İşte Ticaret Bakanlığımız dün Ağustos ayı ihracat rakamlarını açıkladı. Büyümede olduğu gibi ihracatta da yıllık bazda %52 gibi rekor bir artış söz konusu. İlk 8 aylık ihracatımız 140 milyar doları geçti. İnşallah yıl sonu itibariyle Cumhuriyet tarihinde ilk kez 200 milyar doları geçip bir rekora daha imza atacağız. Peki ihracatımıza baktığımızda bunun kırılımlarında ihracatımızın yaklaşık %90'ının Endüstri mamullerinden oluştuğunu görüyoruz. Eğer 19 senede hiç fabrika açılmadıysa bu ürünler nerede üretiliyor da 200 milyar dolarlık ihracatın %90'ı endüstri ürünlerinden oluyor. Ben bunu da sorgulamalarını rica ediyorum. Değerli misafirler, 2004 yılından bu yana düzenli olarak büyüyen Mardin'in ekonomisi de 2019 yılında 24,1 milyar liralık bir milli gelir yarattı. Bu gelirin bileşenlerine baktığınızda bir sınır ili olması hasebiyle ticaret ve hizmet sektörlerinin çok büyük bir paya sahip olduğunu görebiliyoruz. Tabii bunun yanında bölgede geçmişte terör sebebiyle yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen ilimizin sanayi performansının da mütevazi bir şekilde artarak devam ettiğini görebiliyoruz. 2004'te sanayinin il milli geliri içindeki payı sadece %10'dayken 2019 yılında bu %15 rakamlarına ulaşmış gözüküyor. Bu artış tabii ki ilimizin ihracatına da yansıyor. 2020 yılında Mardin'in ihracatı 1 milyar doları yakalamış durumda. 2002 yılında bu rakamın sadece 23 milyon dolar civarında olduğunu göz önünde bulundurduğunuzda kaydedilen ilerleme daha net bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Diğer taraftan 2019 yılı itibariyle ilimizde 140 binden fazla kayıtlı istihdam söz konusu. Tabii gerek ihracat gerek istihdam performansında Mardin'in bir sınır ili olmasının etkisi olduğunun farkındayız. Ama hazır giyim ve gıda sanayi gibi sektörlerde kayda değer gelişmeler olduğunu da verilerle görebiliyoruz. İl ekonomimizin son 19 yılda kaydettiği bu sürekli gelişmeye tabii bakanlık olarak biz de elimizden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Bizden önce Mardin'de sadece bir organize sanayi bölgesi varken bugün 3 organize sanayi bölgemiz bulunuyor. Midyat OSB'miz de resmi olarak kuruldu. Biraz önce sordum. Rakamlar aktarılmış. Orada da inşallah hızlı bir şekilde altyapı çalışmaları tamamlanacak. Bu OSB'lere bugüne kadar yaptığımız yatırım tutarı 65 milyon lirayı geçmiş durumda. Sanayi altyapısına yaptığımız yatırımların yanında işletmelerimize de üretim ve ihracatlarının geliştirilmesi amacıyla çok farklı destekler sağlıyoruz. KOSGEB aracılığıyla 2003 yılından bu yana 5400'ün üzerinde projeye 201 milyon lira finansman desteği verdik.
Dicle Kalkınma Ajansımız kamu kurumları, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarımızın 200 projesine 117 milyon liralık kaynak aktardı. Özel sektör yatırımlarını arttırmak ve teşvik etmek üzere 2002 yılından bu yana 4.8 milyar lira yatırım öngörüsü olan 948 yatırım teşvik belgesi düzenledik. İşte bu desteklerin katkısıyla Mardin'imizdeki işletmelerimizin sayısı 2008 yılında 2200 civarındayken bu rakam 2019 yılında 6800'ü geçmiş durumda. İmalat sanayinde faaliyet gösteren iş yerlerimize baktığımızda da bu rakamın yaklaşık 3 kat arttığını görebiliyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde vereceğimiz desteklerle Mardin'in ekonomik ve sosyal kalkınmasını daha da hızlandırmış olacağız. Değerli katılımcılar, evet, Mardin'de rakamlarla da ispatlanan, rakamlarla da sabit bir gelişme söz konusu. Ama biz Mardin'in sahip olduğu köklü kültürü, verimli toprakları ve dinamik insan kaynağıyla çok daha büyük bir potansiyele sahip olduğunu biliyoruz. Bunun için de gelişmeye açık alanları tespit ediyor, yenilikçi projelerimizle bunları ekonomiye kazandırmaya çalışıyoruz. Bugün sözleşmesi imzalanacak 4 projede aslında bu çalışmalarımızın bir sonucu. Rekabet ikliminin geliştirilmesi finansman desteği programıyla bölgede faaliyet gösteren imalat sanayi işletmelerinin finansman maliyetlerini azaltmaya çalışacağız. Böylece daha fazla kaynağı yatırıma yönlendirebileceğiz. Bu tabii bu programın bütçesinin arttırılmasıyla ilgili bir talep de söz konusu. Biraz önce arkadaşlarımıza da aslında biraz kızdım. Buradaki rakam kabul edilebileceğimiz bir rakam değil. Burada finansman maliyetini karşılayacağımız bütçeyi arttırarak çok daha büyük bir kredi hacmi oluşturmamız lazım. Ahmet Bey, buradan talimatımızı verdik. Vakıfbank zaten burada. İnşallah buradaki rakamı, bütçeyi arttırmış olacağız. Yıl sonu itibariyle de belki önümüzdeki senenin bütçesinden de biraz aktarım yaparak daha fazla işletmemizi desteklemiş olacağız. Diğer taraftan SOGEP kapsamında destek vereceğimiz toplam bütçesi 3 milyon lira olan bir mutfak hikayesi ve kadın emeği tandır evleri projeleriyle de kadınların aktif iş gücüne katılımlarını arttırmaya çalışacağız. Son olarak da CMDP kapsamında, yani Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı kapsamında destekleyeceğimiz Mardin Kalesi Kaya Islahı projesiyle de kale etrafındaki kaya düşmesi riski bulunan yamaçları ıslah etmiş olacağız. Böylece buraları turizme kazandırarak ilimizin turizm kapasitesini de daha fazla arttırmış olacağız. Kıymetli Mardinli hemşerilerimiz, Mardin'in bizim gönlümüzdeki yeri gerçekten çok başka, çok farklı. O nedenle önümüzdeki dönemde de Mardin'in üretim ve istihdamını katkı sağlayacak yenilikçi yatırımları biz desteklemeye devam edeceğiz. Bu amaçla üzerinde çalıştığımız yeni bir programında burada aslında müjdesini vermek istiyorum. Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte Mardin'in 3 tane ilçesinde ve 2. OSB'de tekstil sektörüne yönelik olarak hazır fabrika binaları inşa edeceğiz. Tamamlandığında inşallah 2000 kişilik istihdam oluşturmasını hedeflediğimiz bu fabrikalarla şehrimizde, bölgemizde işsizlik sorununu ortadan kaldırmaya yönelik önemli bir adımı atmış olmak istiyoruz. Biz burada fabrika binalarını biz yapıyoruz, gerek belediyeyle, gerek valiliğimizle, gerek OSB'lerle yatırımcılar da hazır fabrikalara özellikle emek yoğun sektörlerde gelip makinalarını kurup hemen üretime başlıyorlar. Bu dönemde bu uygulamayla inşallah bölgemizde farklı farklı ilçelerde fabrika binaları inşa edip inşallah yatırımcının hizmetine sunacağız. Oldukça ciddi bir istihdam oluşturmayı bir sene içerisinde bekliyoruz. Yakın zamanda bu projelerle ilgili de aşamaları, detaylarını sizlerle paylaşmış olacağız. Yine bunun yanında ben Mardin'in bir teknoloji geliştirme bölgesine sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Burada oldukça genç, dinamik bir nüfusumuz var, üniversitemiz var. Bu şehre ben bir teknopark yakışır diyorum. Üniversitemiz Ve ilgili kurumlar tarafından yapılacak bir başvuruyu memnuniyetle karşılayıp biz gerekli desteği inşallah vereceğiz. Ben buradan onun duyurusunu yapmış olayım. Yeter ki bir sinerji oluşturalım, şehrimiz bir araya gelsin ve başvurularını yapsın. Biz Mardin'imize bir teknoparkı hep birlikte kazandıralım. Tabii sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. İstişarelerimiz de olacak. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken istişare toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sözleşmesini imzalayacağımız projelerin yürütücüsü olan kuruluşlarımızı, Vakıfbank Katılımı, LİP Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifini, Kızıltepe İlçesi Üreten Kadınlar Tarımsal Kalkınma Kooperatifini ve Mardin Büyükşehir Belediyesi'ni gerçekten kutluyorum ve teşekkürlerimi sunuyorum. Tüm bu projelerin ve programların hayata geçmesinde verdikleri emek dolayısıyla Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüzü ve Ajans Genel Sekreterliğinde çalışan değerli arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı bu salonu doldurduğunuz ve bizimle burada hemhal olduğunuz için de sizlere hassaten şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza hitapları için şükranlarımızı arz ediyoruz. Efendim, yüksek müsaadenizle sizleri sahnede ağırlamaya devam edeceğiz. Sayın Bakanımızın hitabında da belirtmiş olduğu gibi 4 sözleşme aynı anda imzalanacaktır. Protokol töreni için öncelikle Mardin Valimiz Sayın Demirtaş'ı sahneye davet ediyorum. Rekabet ikliminin geliştirilmesi finansman desteği programı protokol imzalanması için İKA Genel Sekreteri ve Vakıf Katılım Bankası Anonim Şirketi Genel Müdür Yardımcısı Sayın Bülent Taban'ı da sahneye davet ediyorum. Başarılı bulunan projelerden Mardin Kalesi Kaya Islah Projesi için Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Murat Süzen, Kızıltepe Kadın Emeği Tandır